2 senedir eşim bir evli kadınla birlikte, onun zorluğunu yaşıyorum.
Yazıklar olsun. Nasıl anladın bunu? İnci ablan şunu mu anlasın? İnci abla karnımız doyuyor, faturalarımız ödeniyor, paramızı veriyor.
Evet.
Tek kusuru bu mu diyorsun?
Evet.
Yani bu adam Süpermen değil ya.
Eve geliyor. Hiç eve aksatmıyor.
Pist, uçacak, o kadına gidecek, pist, uçacak, eve gelecek.
Hiç eve aksatmıyor.
Böyle bir şey yok. Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM, rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Konuşuyoruz, paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Çocuklarımla Zordayız. Çocuklarıyla birlikte sıkıntı var. Ama ne? Çalıyor telefon numarası. Öğreneceğiz. Elimizden ne gelirse yanında olacağız. Çocuklarımla zordayız. Allah kimseyi zorda bırakmasın.
Efendim?
Merhaba, Rumuz çocuklarımla zordayızla mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet, benim İnci abla, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Ne yaşıyorsun çocuklarımla zordayız?
Ya ben eşimle şimdi 14 senedir evliyim. 4 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bir de 35 yaşındayım.
Tamam. Kaç yaşında evlendin?
20 yaşında evlendim. İşte 21 yaşında evlendim.
Evet. 35 yaşındasın şu anda. 4 tane evladın var, Allah bağışlasın cümlemizinkini.
Evet, şu an evet, Allah razı olsun, sağ olun.
Ne yaşıyorsun?
Ne yaşıyorum? 2 senedir eşim bir evli kadınla birlikte, onun zorluğunu yaşıyorum.
2 senedir 4 çocuklu adam evli bir kadınla beraberlik mi yaşıyor?
Evet, evet hocam.
Yazıklar olsun. Nasıl anladın bunu?
Hocam nasıl anladım? Telefonundan bir şifre falan koymaya başladı. Bizden kaçırmaya başladı. Çocuklara vermemeye başladı. Ondan sonra böyle üstünü başını değiştirmeye başladı. Daha önce böyle kendine bakmayan biriydi. <clears throat> Şüpheye düştüm. O yatarken ben de şifreyi çözdüm.
Evet.
Baktım bunlar mesajlaşıyorlar, görüşüyorlar, buluşuyorlar.
Tanıdığın bir insan mı?
Kadın da evli. Yok, tanımıyorum. İş yerinde beraber çalışıyorlarmış.
Ha.
Ben tanımıyorum.
Evet.
Sonra ben de kadının işte kim olduğunu falan onu öğrendim. Hani tanımıyorum ama ismini falan şeyini falan öğrendim.
Evet.
Sonra eşime sordum. Eşim yok dedi, bu benim iş yerim arkadaşımın nişanlısıdır.
Ha.
Telefonu yok, kontörü bitmiş, benden aramış, numarası bende kayıtlı kalmış.
Ha. Yani eşin diyor ki ben mesajlaşmadım, benim arkadaşım mesajlaştı diyor.
Ondan sonra evet iş yerinden arkadaşım vardı.
Ha.
Kontörü bitmiş, abi nişanımla görüşeceğim. Ben de telefonumu vermişim.
Ha.
O şekil numarası kayıtlı kalmış.
Ha.
Ben de inanmadım, tamam dedim. Sonra yine peşine düştüm. Sonra bir baktım ki ya aşk mesajları, buluşmalar, resimler, görüşmeler.
İş ilerlemiş yani.
Tabii hocam bayağı bir ilerlemiş. Ondan sonra eşimle dedim bu ne dedim, yani utanmıyor musun? Bir sorunun varsa benimle hallet.
Evet.
Sonra ailemi devreye koydum. Onun ailesini devreye koydum. Sonra yok bir anlık bir hataydı, bir şeydi.
Evet.
Aileler devreye girdi. Bir daha olmasın tamam dedi. Yemin etti hocam. Kur'an'a el bastı. Yemin etti. Bir daha öyle bir şey olmayacak dedi.
Yani bir de bir daha yapmayacağına dair Kur'an'a da el basıyor.
Evet. Ondan sonra Kur'an'a el bastı. Bir de yapacak, bize tamam dedik. Aradan epey bir zaman geçti. Eşim kendine yeni bir hat, ayrı bir hat, bir telefon.
Hı.
Karşı tarafta numarasını değiştirmiş, yeni bir hat almış.
Hı hı.
Sonra ben eşimi başka bir telefonla yakaladım. Başka bir hatla, başka bir telefonla yakaladım.
Evet.
Bu ne dedim? Arkadaşımın telefonu.
Ne arkadaşmış bunlar ya?
Biz bununla iş yapıyoruz.
Ha.
Biz bununla iş yapıyoruz diye.
Ha.
Neyse ben yine hiç sesimi çıkarmadım. Direkt gittim mahkemeye başvurdum. Boşanma davası açtım.
Evet. Boşanma davası açtın.
Evet, dilekçeyi verdim, boşanma davası açtım. Sonra yine aileler devreye gitti. Sonra yalvardı, yakardı. Telefon benim değil, arkadaşıma gel, sen arkadaşıma görüştüreyim, sen arkadaşıma yüzleştireyim. Ben dedim ki ben zaten göreceğimi gördüm, duyacağımı duydum dedim. Ve hala da devam ediyorlar.
Şu anda ayrı mısınız?
Yok hocam, ara yine aileler devreye girdi. Çocuklar anne yapma, düzenimizi bozma, çocuklarım 3 tane okula gidiyor.
Hı hı.
Anne ne olursun düzenimizi bozma, huzurumuzu bozma, anne boş ver, onu kafana takma.
Hı hı. Yani çocukların düzenimizi bozma dediği çocuklarla iyi mi ilgileniyor baba?
Hocam hani bizi hiçbir şekilde hiç kimseye muhtaç etmiyor. Tek kusuru bu. Yani öbür türlü başka hiçbir kötü huyu, bir suyu yok.
Yani şunu mu anlamam gerekiyor? İnci ablan şunu mu anlasın? İnci abla karnımız doyuyor, faturalarımız ödeniyor, paramızı veriyor.
Evet.
Tek kusuru bu mu diyorsun?
Evet.
Tek kusur bu. O da işte Kur'an'a el bastı. Ben bir daha yapmam falan filan. Aileler devreye getirdi. 4 tane çocuk var. Biz dedik bir şans daha verelim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra boşanma davayı geri çektim.
Evet.
Neyse ara epey bir zaman geçti ve 2 hafta önce yine onları yakaladım.
Hı hı.
Bu sefer eşim de diyor ki al diyor telefonu eline, kadına ağzına geleni söyle diyor. Kadın benim yakamı bırakmıyor, benim peşimi bırakmıyor.
Hı hı.
Yani ben çocuklarım için şu anda onun yanındayım. Onunla bir alakam, bir hani adam şey yatağını ihmal etmiyor, şey, bilmiyorum yani sevgisini ihmal etmiyor. Ben de size
Yani yatak odanız da devam ediyor. Doğru anlıyorsam.
Evet evet.
Hı hı.
Hocam kapıyı kilitliyorum, affedersin yastık altlarını atıyorum. Her şekilde ne yapıyorsam vazgeçmiyor. Benden de vazgeçmiyor. Yaptığı hatadan da vazgeçmiyor.
Hı hı.
Yani ben de dedim bir size danışayım. Hani bana ne önerirsin, nasıl yardımcı olsun.
Sen her seferinde anladığım kadarıyla ailelere söylüyorsun. Aileler devreye giriyor. Bu Kur'an'a el basıyor, sana yalvarıyor, geri geliyor ama diğer tarafı bırakmıyor.
Evet evet. 2 kere basmış hocam. Evet.
Doğru mu?
Evet evet. 2 kere kulağına el basmış ve hala devam ediyor. 2 hafta önce yakaladım.
Hı hı.
Hatta 2 hafta önce değil, bir hafta önce yakaladım.
Aha. Peki sen ve mahkemeye boşanma davası açtığında da yine geldi, yalvardı.
Evet hocam.
Aileler araya girdi ve sen tamam dedin, geri geldin ve 2 hafta önce de tekrar yakaladın.
Evet evet. Evimdeydim. Evimi terk etmedim hocam. Evimi terk etmedim. Evimden çıkmadım.
Hı.
Yani evimden çıkmadım. Evimden terk etmedim. Yine ara...
Evini terk etme, evini niye terk edeceksin zaten sen? Problemi çıkaran sen değilsin ki.
Evet. Aynen hocam.
Yani evinin başında duracaksın zaten. Sen şunu anlamak istiyorum.
Evet.
Boşanma davası açtığında
Evet.
çocuklar aman düzenimizi bozma derlerken parayı mı kastediyorlar?
Hayır hani ben şu an çocuklar hem biz İstanbul'da oturuyoruz normalde.
Hı.
Eğer ayrılsaydık köye taşınacaktım ben. Ailemin yanına gidecektim.
Ha, çocuklar köye gitmeyi istemedikleri için boşanma diyorlar.
Evet çocuklar buranın eğitimini, okulunu, ortamını, arkadaşlarını, ya anne boş ver ya boş ver onunla uğraşma anne sen bizi bırakma o gidiyorsa gitsin. Yani ben valizini hazırladım, eşyalarını kapının önüne koydum. Her yolu denedim ama bir türlü bu adamı ben yola getiremiyorum.
Ama şu var, sen de şunu biliyorsun ki kendin söylüyorsun bunu hatta.
Ya, evet.
Bir anlamda işte karnın doyduğu, evin ihtiyaçları karşılandığı için senin de bunu yapmaya gücün yetmediği için yani bunu kendi başına yapmaya gücün yetmediği için bir anlamda elinin kolunun bağlı olduğunu sen de hissediyorsun, değil mi?
Evet hocam orası öyleydi ama yalnız ben şu maddiyat için onun yanında değilim.
Hı. Biliyorum ben onu.
Evet.
Değilsin ama mecburiyetlerin var.
O da bunu biliyor. O da bunu biliyor. Çocukları da ona bırakıp gidebilirim. Yani o da biliyor ama bana diyor ki yani diyor istemeyerek yapıyorum. Hani değil seni sevmiyorum.
Heh.
Kendimi tutamıyorum diyor. Hani bilmiyorum.
Peki,
Hattını değiştirdi. Bu sefer kadın yine ona musallat olmuş. Yine onun peşini bırakmıyor.
peki aynı iş yerinde çalışıyorlar değil mi?
Bilemedim mi? Hayır hocam ayrıldılar. Bu bir buçuk sene falan aynı iş yerinde çalışmıyor.
Heh. Ama sonra
Kadın hatta İstanbul'dan taşınmış.
iş yerlerini ayırdılar.
Başka şehire taşınmış. Efendim?
Yani aynı iş yerinde çalışmıyorlar, onu soruyorum.
Yok çalışmıyorlar hocam. Bu 1,5 senedir çalışmıyorlar.
Kadın başka bir şehire mi gitmiş?
Buradan başka bir şehire taşınmış. Evet.
Peki nasıl görüşüyorlarmış yüz yüze? Seninki yanına mı gidiyor?
Gidiyorsa da hocam ben bilmiyorum zaten ama telefonla bu şeyle
Hayır hayır, nasıl bilmeyeceksin? Başka şehire giden adam şehirler arası seyahate gidiyor. O gece yanına gelmemesi lazım.
hoca eve geliyor.
Yani bu adam Süpermen değil ya.
Eve geliyor. Hiç eve aksatmıyor.
Pist, uçacak, o kadına gidecek, pist, uçacak, eve gelecek.
Hiç eve aksatmıyor.
Böyle bir şey yok.
Yok yok öyle bir durum değil. Hiç eve aksatmıyor. Hayır. Yani işten çıktı mı gidemiyor.
O zaman onun yanına gidemiyor.
O işten çıktı mı 10 dakika sonra evde ya da bir yere gitti mi hemen dönüyor. Yani bir yerde gece kalmıyor.
O zaman geldiğimiz noktada sadece telefonla görüşmeyle kaldı bu iş.
Evet hocam daha önce hani aynı iş yerinde çalışıyorlar. Şu anda orası bitti.
Ha, hı hı.
Şu anda telefonla görüşüyorlar. Sorunumuz telefon.
Anladım. Peki ben ne yapman gerektiğini bu telefonu kapattığında söyleyeceğim.
Evet. Evet hocam.
Ailen de sanıyorum o konuda destek verecektir sana.
Evet.
Ama bu evlilikten gitme durumun yok, bırakma durumun yok, onu biliyoruz. Kendin de ifade ettin zaten. Önerilerimi hayatına geçirirsen iyi olacak diye düşünüyorum. Aileler de senin yanında, bu da güzel bir şey. Benim önerimi lütfen yerine getirin. Bu iş sadece öyle Kur'an'a el basarak yalan yere çok yanlış işler yapıyor kocan, çarpılacak maazallah.
Evet.
Ve
Hocam ona değil de benim kızıma araba çarptı ve kızımın başında geldi yani.
Kur'an'a el bastırtmayın, gerek yok.
Ona zaten bir şey olmuyor.
Çünkü o
Hayır o zorda kaldığı zaman hani bizim inanmamız için o şey yaptı hemen.
ama çok yanlış. Kur'an yalanına alet etme, yani bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim.
Evet.
<laughs> Yani o yüzden Kur'an-ı Kerim'i yalanına alet etmek çok büyük günah.
Evet. Ya gözü çok dönmüş. Yani ne hocam ne yaptığını bilmiyor biliyor musun? Gözü çok dönmüş ne yaptığını bilmiyor yani. Allah'tan uzaklaşmış bir insan yani.
Anladım. Allah inşallah onu ıslah etsin.
O yüzden.
Öpüyorum yanaklarından.
Amin.
Ne yapman gerektiğini videoda izleyeceksin zaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Rumuz çocuklarımla zordayız'ı izlediğiniz 4 tane çocuğu var. Ve eşinin 2 yıldır kendisini aldattığını, aynı iş yerinde çalışan bir kadınla aldattığını tespit ediyor. Gitgeller oluyor, aileler araya giriyor. Her seferinde eşi Yani günahın daha da dibine vuruyor. Kur'an'a el basarak yalan da söylüyor. Ve her seferinde eşini aldı, affediyor. Çocuklar da anne baba boşandığı takdirde köye gitmek istemiyorlar. Tüm düzenleri bozulacağı için boş ver ya anne, yaparsa yapsın sen görme diyerek bu işe engel olmaya çalışıyorlar. Ve sonunda kendisi mahkemeye başvuruyor ama kocası yine yalvar yakar yaparak aileler de araya girerek kendisi de hani hep derim ya, her kadın kendi karnını doyurmayı başaracak. İşte bu olmadığı için bir yerde <clears throat> dur diyemiyor yani, seviyordur da, hepsinden de önemlisi seviyordur da ve çünkü barışıyorlar, yatak odalarında da bir problem olmuyor ama ben eşimi kurtaramıyorum diyor. En son yine eşinin kadın iş yerinden ayrılmış, başka şehire gitmiş, başka şehirde olmasına rağmen eşiyle o kadının görüşmelerini tekrar telefonda yakalıyor ve eşinin kadın benim peşimi bırakamıyor, istersen onunla konuş deme gibi büyük bir gafıyla karşılaşıyor. Kardeşim, bu haltı eden sensin, karın niye o kadınla konuşacak? Senin karının muhatabı bir kere o kadın değil ki. Senin muhatabın karın. Yanlışı yapan sensin. Yanlışı yapan öbür kadın. Niye bu kadını aranıza sokmaya çalışıyorsunuz ki? O senin 4 tane çocuğunun annesi bir kere. 4 tane çocuğuna saygın yoksa, 4 tane çocuğuna düşüncen yoksa bu kadar karına karşı yalan, hatta dini kullanarak yalanına devam ediyorsan daha bari şu ağızcağızını kapa, birazcık gözünü yere düşür. Bu dünyanın ölümlü bir dünya olduğunu bil, hesap gününün olduğunu bil. Ondan sonra git istersen onunla konuş de. Bir kere sakın o kadınla konuşmayacaksın. Ama ve lakin aileler konuşacak. Onun ailesi değil, senin ailen konuşacak. Ailene vereceksin telefon numarasını. Muhatabı olarak senin ailemden bir erkek olacak ve bir kadın olacak. Bunların da yaşı büyük olacak. Onları devreye sokacaksın. Yani onlar seni barıştırmak için bu kadar çabalıyorlar madem, o zaman lütfen biraz devreye girsinler ve desinler sen bizim damadımızın peşini bırakmıyormuşsun, hayırdır diye bir başlasınlar, bir konuşsunlar bakalım. Ve bu konuşmayı da eşinin yanında yapsınlar lütfen. Mikrofon açık olarak yapsınlar. Ondan sonra bakalım eşin ne yapacak. Ama anladığım kadarıyla bu şehir değişikliğiyle beraber eşin de yatılı kalmalara gitmiyor, gitme gelmeler yok, 10 dakika sonra evinde vesaire. Biraz görüşmeler azalmış gibi geliyor bana. Daha da azalacaktır zaman içinde. Ama lütfen o aile faktörünü devreye sok. Onlar lütfen devreye girsinler. Bugünkü videomuz bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşünceye kadar. Aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.